Merhaba arkadaşlar, pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Çok tuhaf bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ben gördüğümde şaşırdım. Bir tuhaf karşıladım. Gelecek ikon takımı açıklandı ve yine Manchester United gelecek dedi Konami. Hatta yapılan açıklamayı göstereyim. İsimleri değiştirdiler fakat takım değişmedi. E zaten Manchester United vardı. Yine Manchester United geliyor. Tarihlere bakalım. dokuzundan on altısına kadar diyor. Bugünden önümüzdeki perşembeye kadar Manchester United duracak. Gelen isimleri değiştiriyor. David Beckham, Diego Forlan ve Park Ji Sung. Bu üç isim gelecekmiş. Eğer oyun açıldığında bir değişiklik olmazsa şu an açıklanan veriler bunlar arkadaşlar. Ben şok oldum. Manchester United aklımın ucundan geçmiyordu. Üst üste iki hafta yine Manchester United gelecek. E tabi bunun yanında bir de Taylandlı ikonu açıkladılar. Songkrasin de gelecekmiş. Sadece bir tane ikon futbolcu. Diğerleri altın top, gümüş top oyuncular. Toplamda burada doksan altı tane oyuncu yer almakta. Manchester United'da gelen ikonlara baktığımızda üç de iyi futbolcular, güzel ikonlar. Fakat benim şaşırdığım nokta aynı ikon takımını beklemiyordum üst üste. David Beckham önemli ikonlardan bir tanesi. doksan sekize kadar çıkmakta sağ kanat pozisyonunda. Takımımızı Manchester United yaptığımızda yüz. Fakat David Beckham defansif orta sahada yüz bir, ofansif orta sahada yüz bir olan bir ikon futbolcu. Çok yüksek seviyelere ulaşıyor. Özellikleri birbirinden güzel özellikleri var. Ofansif farkındalık, bitiricilik, şut gücü. Say say bitmiyor. Çok yüksek doksan sekiz doksan dokuz bantlardaki özellikleri. Alçaktan pas, yüksekten pas, duran top, falso, bunlar da hepsi doksan dokuz. Hızı doksan bir, dayanıklılık doksan sekiz. Maçı çok rahat tamamlayabilmekte. Oyunun defansif tarafı da fena değil. Oyun tarzı da tam ortası. İki ceza alanında gider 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 gelir maç boyunca. Özellikleri bunlar. Ofansif orta sahada yüz bir olması için de pozisyon takviyesi basmamız gerekiyor. Ve Diego Forlan çok önemli ikon futbolcularından bir tanesi. Umarım isteyen herkese de gelir. Ben geldiği günden beri kullanıyorum. Çok etkisini gördüm. Her şey var bu adamda. Farklı pozisyonlarda da oynatabiliyoruz. Manchester United yapmazsak doksan yedi, takımınızı Manchester United seçtiğinizde doksan dokuz seviyeye ulaşmakta. Bir forvet olsa da pasları falan çok iyidir. Ofansif farkındalık, bitiricilik, şut gücü, iki ayağını kullanma, top kontrolü, bu değerleri gayet güzel. Kafa sıçramada iyi seviyelerde seksen iki seksen bir ama bir forvet olarak alçaktan pası seksen yedi, yüksekten pası doksan dört. Ben Forlan'la çok fazla orta yapıp asist yaptığımı söyleyebilirim. Bu anlamda da gerçekten iyi özelliklere sahip. Duran top var, falso var. Hız hızlanması da doksan bir doksan iki. Boostlu bir şekilde kullandığınızda bu seviyeleri görmekteyiz. Yani öyle bir futbolcu ki zamanlamayı falan çok iyi ayarlıyor. doksan dokuz hız oyuncu gibi. Çok iyi sarkıyor savunma arkasına, tutulması zor olmakta. Zamanlamasını iyi ayarlayabilen bir futbolcu. Fırsatçı golcü, sürekli savunma arkasına koşu yapar. G F'de, S F'de, ofansif orta sahada bu pozisyonlarda rahatlıkla oynatabiliyoruz. Ceza alanına da sık sık girecektir. Kenarda oynatırız, çapraz koşular yapar. Ofansif orta sahada oynatabiliriz. Forveti belki üçlemek isteyebilirsiniz. Farklı şekillerde değerlendirilebilmekte.
Ve Park Ji-sung çok yüksek seviyelere çıkmaz. E, Joker bir futbolcudur. Sahada birçok yerde oynatılabilmekte. Abartılı bir özelliği olmasa da kötü bir ikon da diyemeyiz. doksan üç seviyeye kadar çıkıyor. Manchester United takımında doksan beşi görmekte. Şöyle gösterelim. Sağda beklerde bile oynayabilir. Sol bek, sağ bek oralara yerleştirebiliriz. Orta alanda her yerde oynayabilmekte. Ama dediğim gibi özellikleri uçuk kaçık değil. Şöyle ofansif farkındalığı doksan sekiz. İki ayağını kullanabilir. Topla olan ilişkisi iyi. Defansif özelliklerine baktığımız zaman da kötü değil. Alçaktan pas, yüksekten pası da seksen beş değerlerin üzerinde. Falsosu da var. Hızlanması da iyi seviyelerde. Dayanıklılık doksan dokuz. Hiç yorulmaz. Oyun tarzı tam orta saha. İki cezalarında gider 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 gelir topa basar. Abartı bir oyuncu olmasa da kötü bir oyuncu olduğunu ben söyleyemem. Oynatanları da görüyorum. Özellikle de Manchester United takımı kuranlar, beklerde bile kullananlara e, şahit oldum. E, Joker bir futbolcu diyebiliriz. Benim şaşkın olduğum durum tekrardan Manchester United'ın geleceği hiç ama hiç aklımın ucundan geçmezdi. Bir keresinde Konami Barcelona takımını açıklamıştı. yüz iki Neymar'ın ilk geleceği zaman, fakat son anda iptal oldu. Değişiklik yaptı. Bakalım oyun açıldığında ya da ilerleyen dakikalarda, saatlerde bir değişiklik olacak mı? Bir keresinde dediğim gibi Konami erkenden açıkladığı takımı değiştirmişti bu sezon. Barcelona açıklanmıştı. Sonra Manchester United mı ne dönmüştü? Bakalım öyle bir durum olacak mı? Yine bu, bu açıklanan oyuncular mı gelecek? Farklı durumlar olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Bugün Perşembe. Önümüzdeki haftalara dair de önemli bilgiler olabilmekte. Ben de öğrendiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.